Yeni bir biyoloji dersiyle herkese merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde güncel çevre sorunları ve insan konusuna devam ediyoruz. Bu dersimiz kapsamında ses kirliliği, ışık kirliliği ve besin kirliliği gibi alt konu başlıklarını ele alacağız arkadaşlar. Dersimize geçmeden önce hemen hatırlatalım. Videonun altındaki açıklamalar kısmındaki linki kullanarak anlatmış olduğum kısımların föylerine ulaşabilirsiniz. Ve aynı zamanda anlatmış olduğum kısımlarla ilgili kafanıza takılan herhangi bir soru olduğunda bunu lütfen yorum kısmından tarafıma iletmeyi ve videoları beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Evet, şimdi dersimize başlayabiliriz. İlk etapta ses kirliliğinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Ses kirliliğini ölçmek için desibel birimi kullanılmaktadır. Bu birim de arkadaşlar küçük d büyük B şeklinde gösterilmektedir. Ortamda çeşitli faktörlerin etkisiyle normalden yani otuz beş altmış beş desibelden daha fazla ses bulunmasına ses kirliliği diyoruz. Ses kirliliğinin nedenleri nelerdir? Bakalım bir. Bir tanesi arkadaşlar plansız kentleşme. Buna bağlı olarak hızlı nüfus artışı, eğitimsizlik, kişilerin bilinçsizliği, sanayileşme, trafik ve iş makinaları, havaalanları, limanlar ve demir yolları gibi faktörlerdir arkadaşlar. Peki ses kirliliğinin sonuçları ne olabilir? Bunlara bir bakalım. Arkadaşlar ses kirliliğinin sonuçlarını fizyolojik ve psikolojik sonuçlar şeklinde iki gruba ayırıyoruz. İşitme kayıpları, yüksek tansiyon, solunum ve dolaşım metabolizmasının bozulması fizyolojik sonuçlar olarak karşımıza çıkarken stres ve sinirlilik, uyku periyodunun bozulması sonucu uykusuzluk, zihinsel aktivitelerin azalması, dikkat dağınıklığı ve iş veriminin düşmesi de psikolojik sonuçlar olarak karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar. <clears throat> Peki ses kirliliğini nasıl önleyebiliriz? Bir de buna bakalım. Ulaşımda toplu taşıma ve bisiklet kullanımı yaygınlaştırılmalıdır. Sanayi tesisleri, havaalanları, tren istasyonları ve terminaller yerleşim birimlerinden uzakta kurulmalıdır. Şehir dışlarına kurulmalıdır. Evlerin inşası sırasında ses izolasyonları yapılmalıdır. Taşıtların egzozlarına susturucular takılmalıdır. Seyyar satıcılık kısıtlanmalıdır. Sosyal aktiviteler kapalı ve uygun mekanlarda yapılmalıdır. Toplum bu konuda bilinçlendirilmelidir. Benim için arkadaşlar en önemli madde son maddedir. Bu konuda herkes farkındalığa sahip olursa, bilinçlenirse bence arkadaşlar etrafımızda bu kadar fazla ses kirliliğiyle karşı karşıya kalmayacağımızı düşünüyorum.
Evet, şimdi bir de ışık kirliliğinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Işığın yanlış yerde, yanlış miktarda, yanlış yönde ve yanlış zamanda kullanılmasına ışık kirliliği diyoruz arkadaşlar. Işık kirliliğinin sonuçları nelerdir? Buna bir bakalım. Enerji israfının ortaya çıkması bir sonucudur. Yıldızları takip ederek göç eden kuşların ışık kirliliği sebebiyle yönlerini kaybetmesi diğer bir sonuçtur. Deniz kaplumbağalar, kaplumbağalarının yumurtadan çıktıktan sonra ışık kirliliğinden dolayı denize ulaşamayıp yok olması, bitkilerde çiçeklenme ve meyve verme döngüsünün bozulması, insanda sirkadiyen ritim dediğimiz biyolojik saatin bozulması, astronomi gözlemlerinin yapılamaması gibi sonuçlarla karşı karşıya kalıyoruz arkadaşlar. Besin kirliliğine bakacak olursak, besin kirlenmesi çeşitli nedenlerle meydana gelmektedir. Bu nedenlere bakıyoruz. Fiziksel kirlenme olabilir, kimyasal kirlenme, biyolojik kirlenme veya radyoaktif kirlenme şeklinde besin kirlenmesinden söz edebiliriz arkadaşlar. Fiziksel kirlenme, cam kırıkları, saç, tırnak gibi yabancı maddeler ile besinin kirlenmesidir arkadaşlar. Fiziksel olarak kirleniyor besin. Kimyasal kirlenme ise tarım ilaçları, ağır metaller, deterjanlar, besin ambalajlarında kullanılan maddeler ile besinin kirlenmesidir arkadaşlar. Aslında besinlerde kullanılan katkı maddeleri bu duruma neden olmaktadır. Biyolojik kirlenme ise virüs, bakteri, küf mantarları gibi zararlı mikroorganizmalar ya da zehirli mantar gibi bazı besinlerin yapısında doğal olarak bulunan zehirli bileşikler ile besinin kirlenmesidir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da e, yaşayan mikroorganizmalar e, kirlenmeye sebep olmaktadır. Radyoaktif kirlenme ise nükleer santrallerde meydana gelen patlamalar veya sızıntılar sonucunda meydana gelen kirlenmedir arkadaşlar. Bu şekilde besin kirlenmesini dört başlık altında irdeleyebiliriz. Besin kirlenmesinin nedenleri ve sonuçlarına bakacak olursak, zirai mücadele ilaçları bitkiler üzerinde birikerek besinlerle insanlara ve hayvanlara geçerler. D D T vücutta yağ dokusunda birikir, zamanla öldürücü boyutlara ulaşır. Yani biyolojik birikim ile arkadaşlar son tüketici canlıda bu zararlı maddelerin birikmesi bu canlıların çeşitli hastalıklara e, e, yakalanmasına ve hatta ölümüne neden olabilmektedir.
Nükleer kirlenmede radyoaktif maddeler çevreye yayılarak bitkilerin üzerine çöker ve yağmur sularıyla su kaynaklarına taşınır. Ürünün artışı için toprağa verilen gübreler besin kirlenmesine yol açıp gübre, gübreleme sonucu açığa çıkan zehirli maddeler besin zinciriyle kullanım alanından uzaklara yayılabilmektedir arkadaşlar. Kirli besinler beslenme sonucu vücuda girerek mikropların yayılmasına neden olurlar. Sonuçta besin zehirlenmesi, kolera, dizanteri, sarılık gibi hastalıklar ortaya çıkar. Besinlerin uzun süre bozulmadan dayanabilmeleri ve olgunlaşabilmeleri için içlerine nitrat ve nitrit bileşikleri katılır. Besin yoluyla vücuda alınan bu bileşikler birikerek insanlarda kanserojen etki yapabilir arkadaşlar. Yani aslında özellikle meyvelerin daha hızlı olgunlaşması için kullanılan hormonvari maddeler, bunlar ne oluyor? Biyolojik birikimle arkadaşlar son tüketici canlıların vücudunda birikerek hastalıklara ve ölüme neden olabiliyor. Besin kirliliğini nasıl önleyebiliriz? Bir de buna bakalım arkadaşlar. Besinler iyice yıkanın, yıkandıktan, temizlendikten sonra tüketilmelidir. Besinler uzun süre bekletilmeden tüketilmelidir. Ambalajlı satılan besinlerin üzerinde T S A, Türk Standartları Enstitüsü damgası ar- aranmalıdır. Ambalajlı satılan besinleri son kullanım tarihi geçmiş olanları kesinlikle tüketilmemelidir. Ee, ürünler üretim sırasında hatalı gübre, gübrelenmemeli, ilaçlanmamalıdır. Nükleer sızıntıya veya patlamaya maruz kalmış besinler kesinlikle tüketilmemelidir, imha edilmelidir arkadaşlar. Çevreyle birlikte besinlerin kirlenmemesi için atıklar arıtılmadan sulara verilmemeli, toprağa atılmamalıdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu dersimizi de bu şekilde tamamlamış olduk. Umarım faydalanmışsınızdır. Lütfen videoları beğenmeyi unutmayalım. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Herkese sağlıklı günler diliyorum.